Beyler selam, ben Buğra, namı değer patlayıcı. Sıfırdan Elemente'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Beyler şöyle bir kırmızı demir pala buldum. 10 ateşli. Şöyle 31 buzlu tılsım satıldı. Şöyle aldım. 17 won. Bir tane de Efso Yakut alacağım. Önemli. Ben şu parayı bir won'a çevireyim geleyim. Beyler Efso Yakut'tan vazgeçtim. Yani 17 wonlara falan çıkmış. Onun yerine bizim silah fişini sattım. Bir tane 10 kritik de aldım. Yani bizimkini pazara attım. Bu para da üstümüze dursun. Bir şekilde değerlendiririz. Şu an 70 ateşimiz var. Dayanırız gibi, yani dayanırız diye düşünüyorum. Olmazsa hadi bir gidip deneyelim. Bir tane geçit bileti alalım şuradan. Şöyle 9M'den bir tane aldım. Bir gidip deneyelim. Hatta almışken bir tane daha alayım. Bu arkadaş biraz ucuza koymuş sanki. Şöyle çarı bir gidip deneyelim bakalım. Beyler gitmeden önce şöyle bir nemere sandığı çektim. Bunlara 4 won para verdik. İstediğimiz şey ışınlanma yüzüğü. Ama meyveye de hayır demeyiz. Şöyle yavaştan açmaya bir başlayalım. Statü de aldık. Ah, titan dioksit ah. Yaktı bizi Balator. Yani şu an istediğimiz şey ışınlanma yüzüğü. Şöyle bir bak, bir titan dioksit daha geldi. Eskiden olsa güzel sevinirdik. Hadi ışınlanma yüzüğü var ya. Üçüncü titan dioksit. Vay arkadaş. Lan Balator. Ulan Balator. Şöyle bir bakalım. 5 ort. 19 ort. Şunları atalım. 12 ort. 15 ort.
Ve kaldığımız yerden devam edelim. O level atladık, çok iyi. Bir titan dioksit daha verdi. Yani şu an eski piyasa olsaydı ikiye katlamıştık paramızı. Galiba ışınlanma yüzüğü alamayacağız gibi duruyor. Bir tane alev aldık. Yani istemesek arka arkaya verir. Maalesef mavi boya da çok ucuz. Yani aslında çok güzel bir drop verdi. Ama artık hiçbiri para etmiyor maalesef. Neyse, sağlık olsun. Bu da tekrarlanan atışmış. Beyler şimdi gerilim loncasından Auslich'ten bir hidra aldık şöyle. Bir paket hidra sandığı aldık. Arkadaşlar çok güzel farm atıyorlar. Haberiniz olsun. Nasipse o çarı Balator'da da göreceğiz. İnşallah. Şöyle bir tek açımlı totemimizle ilerleyelim. Şimdi alta bakmıyorum. Eğer metal gelirse arkaya gidecek. Ama buradan gelen kötü ruh kovmalara da bayağı ihtiyacımız var açıkçası. Kötü ruh da bol bol gelirse metal harici sevindirebilir beni. Hidra yüzükleri özellikle kullanılacak. Şöyle son partilere geldik. Şöyle bir bakalım. Evet, metal alamadık ama güzel bak. Bir hidra yüzüğü. 6 kötü ruh kovma var. Geçit bileti var, tamam. Yenir. Güzel güzel. İyidir. Evet, şöyle girişi şamanla yapalım. Bir son durumu göstereyim dedim. 107 level'ız. 2.5 tüpümüz hemen hemen dolu. Kasmaya devam ediyoruz. Şimdi beyler biliyorsunuz geçen bir KDP almıştık. Bugün ay ışığı var. Ay ışığına katılmak istiyorum. Loncadan bir iki arkadaş da korumaya gelecek. Şimdi ben bir çıkıp denedim şamanın yanına ETP hesapları kasabilmek için. Çarımız 3. katta dayanmıyor. Şimdi üstümüzde yine biraz borçlu para var. Bir abanos küpe ve ölümcül plaka bakacağım. Çarı da bir hemen 34 level'a atalım. 35 katta oluruz zaten. Bize eldiven de lazım. Onu nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Olmadı demir hazne açacağız. Bir şeyler yapacağız. Bakalım nasip. Şu büyülü yumurtaları açalım. Yank, yank ve beyaz inci. Ben itemleri bulunca pazarda kayda girerim tekrar. Şöyle bir pazar demişken bizim pazarımızda neler var? Şu loncadan bir arkadaşımızın premium pazarı yok diye ben koydum pazara. Güzel bir zırh beyler bu arada. Değerlendirebilirsiniz. Zihinsel kullanıyordu kendisi. Şimdi şu pazardaki parayı da üstümüze alalım. Bir gidelim bakalım, item bakalım kendimize. Beyler şöyle yol üstünde bir metin kestim. Hava kılıcı düştü. Şöyle münzevi ile bir vuralım. İki yetenek sonra M4. Çok güzel. Beyler şöyle bir küpe buldum. 10 ölümsüz, 20 şeytan, 3 zehre karşı koyma, 10 da ork var. Bunu alalım. Hanemize hayırlı olsun. Şimdi bir tane de zırh bakıp geleyim. Beyler bulabildiğimin en iyisi bu. Bunu da alalım. 3 won'dan. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben bir çarı vadede 34'e 35'e atayım. Saat 2.30. Akşam Vayne'i düşürür. Nasipse ay ışığına çıkarız. Yine bir gelişme olursa ben size haberdar ederim. Beyler 10 tane Razador sandığı aldım. Işınlanma yüzüğü istiyoruz. Alev verirse de hayır demeyiz. Heh, bir tane geldi. Birkaç tane verirse çok tatlı olur. Her level'da atladık. Hadi yok mu başka ışınlanma yüzüğü? Evet. Bir de şu büyülülere bir basalım. 10 dakikası varmış. Tamamdır. Ben bir envanteri temizleyeyim. Vadiye geçeyim. Bir 26 ortalamalı bir kin çıkmış. Heh, nice. Beyler şimdi durum böyle. 34 level oldum. Aldığım itemleri giydim. 14 won'a 81 tane envanter genişletme aldım. Şöyle 4 envanteri de açtım. Bir de 10 tanesi 5 won'dan yavrucuk kutusu aldım. Dördüncü de Kaan çıktı. Kalanı da pazara geri salladım. Şimdi 3. kattayım. Çarı denedim, dayanıyoruz. Şöyle boş bir odaya koydum çarı. Bakalım yani akşam bir şey olursa en azından loncadan arkadaşlar gelir desteğe. Satışa neden olursa. Şu anlık sakin. Etkinliğe kadar çar burada bekleyecek. Yine bir gelişme olursa ben size haberdar ederim.
Evet beyler, şöyle anlık olarak ay ışığı başladı. Saat tam 21. Şöyle Robin'imizi çağıralım. Çağıramıyoruz çünkü şey çağrılı. Tamam. Evet. Evet, sağ olsun kardeşimiz dolu odada çekiyor. Kendi odasını çekiyor arkadaş. Bu odayı da çekiyor. Çok güzel. Hadi bakalım. Şöyle başladık. Bismillah diyelim. İlk seftemizi bir dakika bir yapalım. İnşallah. Aynen. Siftahımızı yaptık. Şimdi şöyle bir ayıracağım. 4 paket falan gibi. Ama çok hasar yiyoruz. Biraz sıkıntılı. Yani çara bayağı aslına bakarsanız ateş de koyduk ama çabuk eritemediğimiz için büyük ihtimalle yiyoruz. Ben kasmaya başlayayım. 200'lü ilk olunca kayda girerim yine. Beyler hesap dayanmıyor. Nesneden şöyle marka aldım. Bakalım markayla ne yapacak? Evet, markayla canımız çok oynamıyor. Güzel. 5 tane marka aldım. Yarımşar saatten 2,5 saat. Yetmediği yerde ben takviyesini yaparım. 57 tane sandık oldu. Devam. Kasmaya devam. Evet beyler, arkadaşı görüyorsunuz. Yani adam akıllı yazıyorum. 4'ten beri buradayım diyorum. Niye yapıyorsun? Şamanı getirelim bakalım. Arkadaş Mitsi seti taktığı için burada Efe zannediyor galiba kendini. Biz de bir çarımızı getirelim. Hani hem farmımı böldü şu an hem XP farmımı böldü. Hani arkadaşa bakalım. Çarı getirince ben kayda girerim. Beyler anı itibariyle ilk 200'lü paketi yaptık. 33 dakika oldu etkinlik başlayalı. Arkadaş biraz oyaladı ama saldı sağ olsun odayı. Şamanı da ormandan indirmiş olduk ama yapacak bir şey yok. En azından getirelim. Etkinlik sonuna kadar beklesin burada. Hani birkaç itemimiz var. İblisimiz de var çift yarılı. Hani hatırı sayılır bir hasar vururuz bence skillimiz M olsa bile. Getirelim biz, karakterimiz yanımızda dursun.
Beyler şöyle kayda girdim. 21.58 saat. An itibariyle bu pelerin 200 yapar diye düşünüyorum. Evet oldu. İki paketimiz hazır. Beyler şöyle artı basılacak zırhları da stokladım. Hatta bir tur şamana vereyim. Şamanda da dursun biraz. Bunlara da bir artı basalım ya. Güzel olur. Ziyan olmasınlar. Hadi bakalım. 3. pakette görüşürüz. Beyler 22-24. 3. paket de oldu. Kasmaya devam ediyoruz. Ortalama yarım saatte bir paket gibi kasıyoruz. Devam. Evet beyler bu pelerinle 4. paketi de bitirmiş olacağız. Saat 22.48. Farma devam. Beyler şu pelerini de vurduk mu 5. pakette fulleniyor. Hadi bakalım devam. Evet beyler bu pelerinle 6. paketimiz de 200'lenecek. Büyük ihtimalle etkinlik sonuna kadar bir 2 daha kasarız gibi duruyor. Toplam 8 paketle günü kapatırız. Evet 200'lendi. Farma devam. Evet bu pelerinle 7. paketi de fullüyoruz. Saat 004. Hadi bakalım devam. Beyler bu pelerinle de 8. paketi fullüyoruz. Karşıdaki odada da kimse kasmıyor. Çift oda çekmeye başladım. Saat 00.23. 8 paket kasmayı hedefliyordum ama çift oda böyle devam ederse etkinlik sonuna kadar 9. paketi de kasarız. Hadi bakalım devam. Beyler şöyle 10 paketi bitirdik. 00.57, 3 dakika var etkinliğin bitmesine. Benden bu kadar. Yarın yine bir kayıt alırız. Hayırlı akşamlar. Beyler günaydın. Şu an pazar sabahı. Ay ışıklarını pazara attım. Pazarda 13 wonluk bir satışımız var. Parayı alalım üstümüze. Şimdi ben zırhları bastım. Biliyorsunuz full envanter bunda vardı. Bir de şamanda vardı. Artı 4'e bu kadar geçti. Biz gerçekten şans konusunda berbatız galiba. Şimdi bunları bir 5'e atalım. Sonra yavaş yavaş ona göre artı basmalarını alırız. Çok para harcamayalım. Şu yavrucuk da dünden kalan satılmamış. Bunu da bir şamana vereceğim. Şöyle bir artı 5'e yürütelim zırhları.
Evet beyler, bu kadar artı 5 geçti. Yani şanslıysak 1 veya 2 belki. O da çok zor yani. 7'yi 8'i bile görmeyebiliriz. Ama ne kadar gittiyse gidelim. Ben bir artı basmaları alıp geleyim. Beyler şöyle başlangıç el kitabını aldım. Artı 6'ya atalım bakalım. Beyler bu kadar artı 6 oldu. 7'ye malzeme alıp geleyim. Beyler malzemeleri aldım geldim. Masrafımız 2 won'a yakınlaştı. Ork dişleri falan çok pahalı. Ben bir 7'ye vurayım. 8'e 9'a eğer geçerse birlikte vuralım. Evet beyler, bu kadar geçti. Yani burada bilmiyorum 2 tane zor alırız gibi ama şöyle bir bakalım. Şöyle hadi hep birlikte bir vuralım. Nasıl malzemem yok? Ha, bunu 8'e vurmamışız ki. Tamam.
Ben yanlış hesaplamışım ork dişini. Bir halledip geleyim. Şöyle malzemeyi tamamladım. Malzemeleri fazla fazla aldım. Bir dahaki ay ışığında yine toplar, yine deneriz. Evet, 9'a vuralım hiç soğutmadan. Bir tane aldık. 2. 3. 4 tane aldık. Bir tanesi de 1500 EP'li. Gayet güzel oldu. Ben bir pazardan bunların fiyatlarına bakıp geleyim. Beyler şöyle 2 yin yangımız var. 1.20 desek. Hadi buraya da 1.20 desek. 2.40, 3.40 gibi bir fiyatı var. Elimizde de artı malzemelerimiz arttı. Bunları da depomuza koyarız. Yine haftaya ay ışığında yine bir deneme yaparız. Yani başlarda çok yaktı. Bence bir 6-7 alırdık bugün. Sağlık olsun. Yani yine de ufak da olsa bir 50 M falan gibi kârdayız diye düşünüyorum. Yavrucukları da şöyle şamana vermiştim. Bir hep birlikte açalım bakalım. Kaan veya Porky alabilecek miyiz? Küçülen kafa, yaşam kutsaması, yaşam kutsaması, lider kitabı, küçülen kafa, geçit bileti. Yani biz şamanla inanın şey çıkartamıyoruz ya Porky. Yani bir ilk bölümlerde de 60 tane açmıştık. Çıkmamıştı. Neyse, sağlık olsun. Ben şamanı ormana götüreyim. 108 leveliz, 2 tüpümüz dolu. Bugün herhalde bir 109, yarına inşallah bir 110 oluruz. Sonra bakalım çarı kastıralım nasipse. Beyler şamanı kurduk. Hadi bakalım 110 olana kadar inmem büyük ihtimalle. Devam.
Beyler çarımızı kastırdık. Dün gece biraz geç geldim. Sadece bir kere girebildik ZÇ sürgüne. Resmini de koyarım. Arkadaş sağ olsun çok hızlı, çok güzel kasıyor. Eğer kasılacak çarlarınız varsa siz de arkadaşla iletişime geçebilirsiniz. Güvenilirlik konusunda. Bu bölüm de buraya kadar olsun. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.